Burası toz biber diyarı Ovaazatlı. İlçe merkezine sadece üç kilometre mesafede olan mahalle, dört yüz elli hane bin beş yüz nüfusa sahip.
Mahallemizin geçim kaynakları domates, biber, pancar, mısır, hayvancılık ve koyunculuktan ibarettir. Genellikle biber ekerler insanlarımız burada para kazanmak için.
Ovaazatlı mahallesinde yedi bin dönüm kırmızı biber ekimi yapılıyor.
Bizim e, biberimiz e, Yunanistan'dan gelen muhacirler tarafından bin dokuz yüz kırk yılında tohumu gelmiştir. Her yıl ekilir.
Günümüzde dahil aynı tohumlar Türkiye'de birçok çiftçiye verilse de yetişen ürünler Mustafa Kemal Paşa Ovası'ndan elde edilen ürünün yerini asla tutmuyor. Biberlerin yüzde yirmisi salçalık biber olarak ayrılırken yüzde sekseni toz biber olarak yıllık üç bin ton iç ve dış piyasaya üretim yapılıyor. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında belediye olan Ovaazatlı, iki bin on dört yılında yapılan düzenleme ile mahalleye dönüşmüştür.
Rum köyüymüş burası. Yaşamakta olan Rumlar bizim Osmanlı yöneticilerine sizin adaletiniz daha güzel. Burada yaşayalım, vergiyi size verelim, köyü terk etmeyelim, dağılmayalım buradan demişler. bin sekiz yüzlü yıllara gelene kadar, Rus harbine kadar, mübadele mecbur denilene kadar burada yani Rum vatandaşı olarak yaşamışlar. Ne zaman mübadele mecbur denmiş, o zaman gitmişler. Burada bizim büyüklerimiz, biz de yetiştik. Kiliselerinin çanlarına, yıkıntılarına kadar biz de yerdik.
Buğdayları orakla biçiyorduk. Ben de eriştim o günlere. Orakla biçiyorduk. Tarlayı düzlüyorduk böyle, çiğniyorduk, harman yapıyorduk. Sabahleyin yayıyorduk. Aktarıyorduk. Hayvanlarla beraber dön Allah, dön Allah. İkinci üstü topluyorduk. Yer çıkıyordu, savuruyorduk şeyleri. Saman bir tarafa, tane bir tarafa, taneyi eve getiriyorduk. Saman orada kalıyordu. Bir ay böyle devam ediyordu harman. Bir ay.
Yaşamakta olan, burada yaşamakta olan Cinci Mehmet, Osmanlı'nın bütün askeriyedeki kışlalarını kapatmışlar o ara Mondros Mütarekesi'nde. Onlar askerden çıkıp gelince Yunan işgaline karşı Kuvayi Milliye ruhuyla tamamen Yunan askerine diyormuş ki mesela bizim köyümüzden ne istiyorsun, hayvan mı istiyorsun, benden isteyeceksin.
Savunma sistemi.
Asker buraya gelmeyecek. Karşı çıkıyormuşlar yani şeye. Yanına bağında çalışırken bir hanım alıyorlar. Onu tanıdığı birisi hanımıyla geliyor Mehmet Ağa, Mehmet'miş Cinci Mehmet'in ismi. Mehmet Ağa gel gel diyor, işte konuşalım. Ondan beygir arabasında onunla konuşurken onun yanındaki hanım onu
Hançer.
ensesinden vurmuş. Kafasından vurmuş yani.
Tabanca mı?